Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Fincanın dış kısmına başlamadan önce şöyle kartlar var. Bir melek kartlarından bir karıştırayım önce. Sonrasında diğer kartlardan da çekmek. Böyle kart çekesim geldi. Vardır bir hayri. Şunu çekelim. Nezaket. Ne diyor? Şu andan itibaren kendine çok nazik davran. Etrafını ılımlı insanlar, durumlar ve ortamlarla çevir. Çok güzel. Gerçekten güzel bir kart. Bir tane de şu kartlardan çekelim. Kırmızının enerjisi şöyle karışık. Şunu. Kararsızlık. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiğin karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar. Bunlar varmış ama biz tabii ki her insanda olabilecek ihtimaller üzerinden şu kartı öne alalım. <laughs> Olumlu olanı öne alalım. Neydi? Şu andan itibaren kendine çok nazik davran. Etrafını ılımlı insanlar, durumlar ve ortamlarla çevir. Aldık, kabul ettik. <laughs> Şey var ya bir de 7 7 7 oldu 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 falan. <laughs> Neyse. Şimdi fincanın dış kısmına başlamadan önce sevgili oğlaklar, hayatınızın bundan sonraki kısmı önceki kısmından milyon misli güzel olsun, sağlıklı olsun, işte neşeli olsun, eğlenceli olsun, sizi seven, size sadık, güven veren insanlarla çevrili olsun. Evet, fincanın dış kısmından önce kolektifte ortak alanda bulunan göremediğimiz, bilemediğimiz, hissedemediğimiz tüm negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak konuşmaya başlıyorum. Dış kısmındaki görüntüde saman altından su yürütenler. Bak şu kısımda görüyor musunuz? Saman altından su yürütenler. Bak yılan kafası gibi görünüyor. İyice bakayım. Ben öyle hissettiğim için de öyledir. Bakan kişi olaraktan, ama siz nasıl bakarsanız da öyle de olsun. Kaçmak istiyorsunuz. Aslında bedeniniz, bak beden kısmı yok, kafa kısmı var. Çünkü diyorsun ki bu yılanlar bana dokunamayacaklar. Kararlısın bu sefer. Net. Diyorsun ki artık çevremde yılanların zehrine maruz kalmayacağım. Bu enerji böyle çok güzel burada, biliyor musunuz? Gerçekten hissettim, yüreğimden hissettim. Şey olur ya, tüm bedeninle, hücrelerinle hissedersin ya bazı şeyleri. Öyle bir his. Kimse bana zarar veremeyecek. Benim buna iznim yoktur. Bana sözle ya da işte herhangi bir şekilde zarar verebilecek insanlara iznim yoktur. Bak bu bile mühürdür, biliyor musunuz? Söz mühürdür her zaman için. Hani o enerjide de bunu gerçekleştirmiş olursunuz. Şöyle bakayım etrafında var mı? Yokmuş, içini açalım.
Bakalım bakalım. Sizin ahınız direkt var ya, direkt iç kısmına bakınca ne gördüm? Direkt böyle en orta kısmında ahınızı alan, bak kalp kısmı, şu kısımda yüreğinizin bazı durumlarında yani bazı durumlarda kalbinizin kırılmasına sebep olmuş kişiler ve bak anlam veremiyorsunuz. Diyorsun ki bak burada anlam veremiyorsun, şaşkın. Burada da üzgün ve şaşkın. Hayatında birilerinin seni kırması, üzmesi, bilerek ya da bilmeden kalbini kıracak sözler söylemesi, bir anda böyle galeyana gelir ya bazı kişiler. Öfkesi belli olmaz. Birden bir parlar, ne alakası? Ya dersin ki ben bunu hak etmedim. Bu niye bana bağırıyor? Bu niye bana böyle davranıyor? Ya da bu niye benim hayatımdan gitti? Evet, bir şeyler var ama sorgulamam da, ya sorguluyorum ama bulamıyorum diyorsan şayet burada görünen bu insan da şaşkın. Niye böyle davrandım? Bakın size burada hissettiğimi söylüyorum. Bazen öyle anlar olur ki evrenin, kolektifin enerjisinden, bak diğer insanların sirkülasyonundan diyor ya, hani kelebeğin kanadından, işte nerede bir kelebek kanadı diyelim ki bulunduğun yerde işte Japonya'da kasırga oluşturur diye bir muhabbet var ya. Yani kelebeğin kanat çırpışından kasırga oluşur mu? Oluşurmuş. Bak çok önemlidir bu. O yüzden bir insanın hani iyilik bulaşıcıdır diyoruz ya, sen bir kediye mama verirsin ya da bir insana yardım edersin. O insan da gider öbürüne yardım eder, öbürü de ona yardım eder. Ben bazen insanlara böyle diyelim karşılıksız bir şey yaptığım zaman diyor ki ama ben sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim? Diyorum ki siz de başkasına iyilik yaparsınız. O kadar güzel bir his ki. Sonra hissediyorsun ki hissediyorum, o da birine iyilik yapıyor. Sonra o da aynısını başkasına söylüyor. O da başkasına söylüyor. Dünyaya iyilik hakim olduğunu hissettiğin zaman öyledir. İyilik kötülüğü geçmiş demektir. <laughs> Tamam mı? Şey geldi aklıma. <laughs> Selena geldi aklıma. İyiler mi kazansın, kötüler mi? Tövbe yarabbim. <laughs> Komik ama ne yapalım? Yani geldi aklıma. Ben ne yapayım? Ben de insanım yani. Şimdi burada ne var biliyor musun? Nereden nereye geldik? Ama fincanın enerjisi çok güzel. Gerçekten çok neşeli, çok eğlenceli. Ve evet, kötülük ve üzüntü de var. Size üzücü şeyler yaşatılmış ama şaşkınlık içerisindesin. Burada niye bunu söyledim biliyor musun? Kolektif vesaire dedim. Bazı durumlarda niye anlam veremiyorsun? Bak burada anlam veremiyorsun diyorsun. Bu duruma nasıl geldik? Yani ben neden bu kadar sadıkken, karşı taraf bu kadar sadıkken, arkadaşlıklarım vesaire, işte aile ilişkilerim niye böyle olduk ki? Niye birdenbire bu kişi bana böyle tepki verdi? Ya da niye bu olaylar buraya geldi? Ya biz aslında çok mutluyduk ya da biz aslında şöyleydik ya da iş yerimde böyle bir şey yok. İşte sirkülasyonda, evrende, hani az önce dedim ya sen birine iyilik yap, o da yapsın, o da yap. Ama bak düşün tam tersi olsa, biri birine kötülük yapsa öbürüne de sirayet ediyor. Gidiyorsun bir markete, bir bakıyorsun sinirli insanlar, bir resmi bir iş yeri, işte ne bileyim doktora gidiyorsun, orada sinirli insanlar. Yani kötülük de bulaşıcı oluyor maalesef ki ya da enerjisel anlamda bulaşıcı oluyor.
O yüzden burada senin suçun değil, suçlu arama. Bu kişinin de suçu değil. Bu kişi de şaşkın. Ya ne yaptığını bilmiyor. Niye sana kötü söz söylemiş, niye seni kırmış, niye sana bunları yaşatmış bilmiyor, farkında değil. Burada da konuşuluyor çünkü dedikodu enerjisi de var bu kişinin alanında. Yani bu kişi kulakta bir şekilde bir şeye maruz kalmış, bulunduğu ortamda negatif enerjiden de dolayı dolmuş dolmuş gelmiş sana bağırmış da olabilir. O yüzden dış kapınızı pazartesi, cuma mı diyebiliyorum. Sarı kantaron yağı var ya, kapı eşiğinizi o kapıdan negatif enerjiler girmesin diye nazar, büyü, kem göz vesaire, kapı eşiğinize böyle şey derler, böyle kapının dış kapının girişine böyle hafif nemli bezle, tabii insanların ayağı kayacak kadar da dökmeyin. <laughs> Bir silin hafiften orayı birkaç damla kantaron yağıyla. Sarı kantaron yağıyla o böyle iyi gelir. Hani o yüzden derler ya büyüklerimiz, işte iş yerinde yaşadıklarınızı dışarıda orada kalsın ya da dışarıdaki enerji eve girmesin. Dua ederler yani. Çünkü dışarıdan getirdiğin enerji evdeki masumlara da bulaşıyor, anladın mı? Buradan duyurulsun, insanlar bunu bilsinler istiyorum. Yeri gelmişken söyleyelim. Burada sizin suçunuz değil, ailenizde bu kişinin de suçu değil, onu bilin. Enerjiye maruz kalınmış. Ne yapabilirsiniz burada? Topraklanın, elinizi dirseklere kadar yıkayın. İşte bu enerjinin size ait olmadığını bilin. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait diyebilirsiniz. Böyle enerjinin size ait olmadığını bildiğiniz anda da çözülür zaten. Karşı tarafa da kızmayın. Böyle güzel bir şekilde halledin bu durumu yani. Bazen partnerimiz niye bize öyle davrandı deriz. Benim ne suçum vardı ya, ben ne yaptım sana falan değil yani. Orada sen bir şey yapmadın, o kişi de bir şey yapmadı. O kişi birinin enerjisinden gelip sana çatabilir. Bak burada merak. Bak o yılan kafasına da benziyor. Tavşan kafasına da benziyor. Ejderha kafasına da benziyor. Ne ilginçtir. Bir sürü kafaya benziyor. Burada merak, fenalık. <laughs> Bazı insanların çok meraklı oluşu, senin hayatına burnunu sokuşu, senin bu kişilerin seni kaybetmesine sebep olacak. Bak sosyal çevrende böyle bir arkadaşın varsa, arkadaşlıkların varsa ya da böyle bir yakının bir şey varsa bu kişiden uzak duracaksın, öyle görünüyor. Meraklı, meraklı kişiler, her şeye burnunu sokan kişiler. İşte biriyle konuşursun, senin en ince ayrıntına kadar sorar. Ne yaptın bugün? Ne yemek yaptın? Kocan ne yaptı? Ne kadar kazandın? Ne aldın? Ya sen bunu benimle konuşma ya. Bunu benimle konuşma. Hava çok güzelmiş. Bugün yürüyelim mi? Ya böyle arkadaşlıklar olsun istiyorsun sen bir oğlak olarak. Ve diyorsun ki ya ben senin dırdırını dinlemek istemiyorum. Dedikodunu dinlemek istemiyorum. Bugün tuvalete gittiğine kadar bana anlatma yani. Var öyle insanlar. <laughs> Bana bakar mısın? Nasıl dolmuşum taşı.
Yani bugün tuvalete gittiğine kadar anlatan insanlar var. Elimi yıkadım böyle oldu. İşte su içtim bunu yapmıyoruz. Bana ne? Git duvara anlat. Git suya <laughs> anlat. Yeter artık. Yani burada böyle insanlar varsa maalesef ki seni kaybedecekler. Yani hadi yoluna. O kişi düzelir. Yani sen seni rahatsız eden insanları bırakmadıkça o insanlar sana iyi geldiğini zannederler. Diyelim ki senin günde 2 saat başını şişiren bir arkadaşın var, tamam mı? İncığını cıncığını anlatır hayatının. Tamam, karşılığında senin bütün pozitif enerjini de sömürür. Ondan sonracığıma hadi gelsin senin stresin. İşte böyle insanlardan uzak durmazsanız, görüşmeye devam ederseniz o insan sana iyi geldiğini zanneder. Seninle mutlu olduğunu, seni mutlu ettiğini zanneder. Hem sana derdini anlatır hem de seninle çok iyi bir arkadaşlığı olduğunu zanneder. Öyle insanlara bay bay yapıyoruz, güle güle diyoruz, tamam mı? Ya da mola veriyoruz. Mola veriyoruz. Arkadaşım yoluna bak. Bir kendini geliştir, bir eğit. Bir eğit ya. Bir git 2 sayfa kitap oku. Bir şey yaz, çiz, bir örgü yap, spor yap. Bir hayvan besle. Bir düşün, düşün. Bir idrak et. Hayatına bak. O nedir derdini anlatıyorsun, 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 başımı şişirdin, yeter. Öyle insanlar var ki ben bazen bir oğlak olarak şunu hesap ediyorum. Bakın oğlak olarak hesap ediyorum arkadaşım. Ediyorum. Bu kadar basit. Parayla dünyadaki her şey parayla ölçülebilir mi? Ölçecek olursak şöyle hesap ediyorum. Bakın bu kadar iyiliğin savunucusu birisi olarak hayvan besleyin, şunu yapın, bunu yapın diyerek şunu da hesap ediyorum bakın. Diyelim ki bunu her zaman örnek veriyorum. Bir psikolog ücreti 4000'den başlıyorsa birisi sana 8 yıl 10 yıl derdini anlatmış. Her gün aralıksız. Hadi çarpın 4'le saatlerle. Vallahi bir 10 milyon 20 milyon ödemesi lazım. Yoksa hakkını helal etmezsin. Yani hadi bunun helalliğini alsın. Hadi helalliğini al. Başımı şişirdim bunca yıl. Olmaz öyle. Kendini bir de iyi insan zannediyorlar. Bir de dindar zannediyorlar. Öyle yapmayın. <laughs> Buradan diğerlerine duyurulur arkadaşım. <laughs> Bana dert anlatmayacak arkadaşlar gelsin lütfen falan. Bana dert anlatmayacaksanız ben sizin arkadaş olurum. Bakın buradan telefon numaramı da <laughs> veriyorum, tamam mı? <laughs> Arkadaş olurum. Müsaitim yani. <laughs> Şaka bir yana. Yani şuraya bir gelelim. Bak şuraya da gelelim. Bak tam da şunun arkasından görüyor musun? Bak şu yılan kafasının arkasından gelen hastalık, bak hastalık. Görüyor musun? Bu kişinin alanında diyor ki sen diyor sana dert anlatan insanları dinlersen onu da bedenin sana ait zannederse hastalık bak. İptal ediyorum. Burayı da bozuyorum konuştuktan sonra. Şu insanı da bozalım. Şu insanın da kafasını bozalım. Tamam mı? Bunu da çok yapmamışızdır. Çok nadirdir.
Kedi gözü ojelerimle <laughs> size şöyle. <laughs> Aynen. Şöyle bakın. Buraya tekrar geldik. Anladınız mı? Yani bugün enerjisi güzel fincanın enerjinize değer verin, olur mu? Sizden dünyada bir tane var ve kimse sizi üzemez. Buna hakkı yok. Üzdü mü? Bak kapı orada, hadi bay bay. Ya kendini bana karşı nezaketli davranırsın, nazik olursun, tıpkı buradaki gibi. Nazik olursun, etrafımı ılımlı insanlar, durumlarla, ortamlarla çevir diyor ya sana kartın mesajı. Ya da hadi güle güle gidersin. Bakalım tabağa da bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Senin bir adım atman gerekiyor ki paranın, bak senin alanında bir iş ve para aktif. Tamam mı? Şey gibi hani para senin gözünün önündedir ama sen böyle elini uzatırsın alırsın ya da dersin ki ay kolum uzanmıyor. İşte böyle bir noktadasın. Kolum uzanmıyordasın. Neden kolunu uzatmıyorsun, elini uzatmıyorsun o parayı almaya? Onu düşünüyorsun. Diyorsun ki ben niye bu işi yapmadım? Ben niye şunu şöyle yapmadım? Bunu niye böyle yapmadım? Geçmişe hayıflanmayı, pişman olmayı bırak diyor tabak. Tabak diyor ki zihninde sürekli kendine kızıyorsun, pişmanlıkların var. Pişmanlıklarından sıyrıl, kendine gurur duy, kendini takdir et. Ve böyle yaparsan diyor o para böyle sana, senin kolunu uzatmana da gerek kalmayacak. Bir adım sana gelecek yani, belki daha fazla adım ve senin önünde duracak. Sana sadece parayı kullanmak kalacak. Parayla aynı frekansta olduğunu hissedenlerin parası artar. Tamam mı? Para miktarı, kazanç miktarı artar. Sen parayla aynı frekans. Para olduğunu düşünsene bir. Para gibi hisset. Bazı insanlar bunu hissettiği zaman midesi bulanır, ateş basar, stres olur. Çünkü korkar. Bazı insanlar der ki oh ne güzel, paranın enerjisi çok güzel, çok huzurlu hissediyorum. Huzurlu hissettiğim, parayla aynı frekansta hissettiğin günler diliyorum. Paranın size geldiği, nazik insanların etrafınızı çevirdiği mutlu günler. Hoşça kalın.